Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün puding yapıyoruz. Ee, tarifini söyleyeyim. Çikolatalı pudingli pasta, bisküvi pastası. Şimdi pudingi karıştırıyoruz.
Evet. Peki Cemre'cim, bu pudingi yaparken içine ne koydun?
Süt,
Başka?
puding.
Şimdi ne yapıyoruz? İkisini karıştırıyor muyuz?
Evet.
Tamam, ikisini karıştırıyoruz. Onu güzelce şimdi pişiriyoruz. Sonrasında pasta yapmak için ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Kız, sana ne oldu öyle? Sen neler yaptın? Ne yaptın sen?
<laughs> Bir.
Tadına mı bakmak istedin? Güzel mi? Beğendin mi? Ama biraz şimdi ocağı da açalım. Ondan sonra yersin, tamam mı? <laughs> Tamam. Evet. Cemre'cim, şimdi ne yaptık? Pudingi yaptık. Şimdi ne yapıyoruz?
Bisküvi.
Hmm, bisküvileri ne yapıyorsun? Küçük küçük mü kırıyorsun?
Evet.
Neden?
Çünkü ben farklı şekil şekil yapacağım.
Hadi yap bakalım. O zaman şöyle yapalım. Bisküvileri sen diz, ben de pudingi yapayım, olur mu?
Hayır, ben yapacağım.
Sen mi yapacaksın?
Evet.
Tamam.
Çünkü bu işin sahibi benim, sen değil.
Hmm. E peki o zaman. Hadi bakalım. Küçük küçük mü yapacaksın hepsini?
Evet.
Hmm, hadi yap bakalım. Acaba diğer arkadaşlar da senin gibi böyle yapıyorlar mı?
Yapmıyorlar ki. Çünkü onlar bilmiyor.
Bence, bence arkadaşlara soralım, yorumlarda buluşalım. Böyle bisküvi pastası yapmasını bilen arkadaşlar varsa yorumlarda buluşalım.
Olur. Bak şimdi ben de yapıyorum.
Hı hı.
Buraya da koyayım ki pudingi hiç de dışarıya akmasın.
Haydi bakalım.
Gündüz de pasta yiyeceğiz. Bu arada arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Cemre Asel'in kanalına abone olmayı unutmayın.
Size
Like'larınızı bekliyoruz.
bye bye.
Hadi şimdi tekrar yap. Devam et anneciğim.
Şimdi tekrar devam ediyorum.
Yardım edeyim mi kırmana?
Hayır. Çünkü bu iş benim, senin değil.
Hmm, öyle olsun.
Artık sen artık işsiz kalacaksın.
Aa, ama benim bir işim var. Bak ben de burada pudingi dökeceğim onların üstüne.
Hayır, ben dökeceğim.
Sen mi dökeceksin? Ama çok sıcak.
Evet.
Ya elin yanarsa?
Yo, aslında ben kaşıkla dökeceğim.
Hmm, dur bakalım. Sen yapana kadar soğur belki.
Soğur sonra ben de onu kendim dökerim.
Tamam.
Sonra da bisküvileri pudingin içine koyarım. Tamam, bitti.
Hmm. Bitti mi? Bakalım. Oo Cemre, bunlar çok küçük. Bence biraz da ben devam edeyim. Ama bu kadar olmaz.
Hayır. Hayır.
Evet, evet arkadaşlar, bisküvi pastamız bitti. Cemre, bitirdin mi anneciğim bisküvi pastanı?
Evet.
Hmm, şimdi ne yapacağız peki?
Ne yapacağız?
Şimdi bisküvi pastamızı dolaba atacağız.
Gözü.
<laughs> Gözlerini niye öyle yapıyorsun?
Yani gözünü çünkü kapat dedi.
Evet, gözünü neden kapat dedim biliyor musun? Arkadaşlar biz puding yaptığımız zaman Cemre tencerenin dibini sıyırmaya bayılıyor. Ben de onun için bir kaşık hazırladım. Aç bakalım ağzını. Ağzını aç, ağzını, gözlerini aç, gözlerini. <laughs> Ay, göremiyorum, göremiyorum. <laughs> Afiyet olsun. Burnuna ne oldu? Nereye gidiyorsun? Buraya gelir misin? Hadi buraya gel. Buraya gel. Bakayım yüzüne. <laughs> Çikolata canavarı. <laughs> Hadi arkadaşlara bay bay de kapatalım videoyu.